Bugün hindi yumurtası kıracağız. Hindi yumurtası ile tavuk yumurtasının büyüklüklerine bakın. Tavuk yumurtası 72 gram oluyor. Bu 90 gram oluyor. Bu da yeni yumurtaya başlayan bir hindinin yumurtası. Biraz küçük bir hindi yumurtası. Bu büyük değil ama orta boy bir hindi yumurtası. Bunları gösterdikten sonra şimdi hindi yumurtasını ve kabuğunun sağlamlığını görelim. Hindi normalde siyah bir hindi ama siyah hindinin ismi American Bronze Hindi. American Bronze hindinin yumurtası bile böyle bembeyaz. Normalde tavuklarda böyle değil. Siyah tavuğun yumurtası siyah oluyor. Yumurtamızı kıralım. Yumurtanın sağlamlığını göstermek için bakın şurada. Evet, tavuk yumurtası gibi bir defada değil. Bir de hindi yumurtasının zarı çok sağlam. Bakın şimdi tavuk yumurtasında zara hemen ulaşıyorsunuz. Hindi yumurtasında elastiki bir zarı var. Zarını elinizle yırtmanız gerekiyor. Bu kenarlarını da yırtmak kolay değil. Hı. Evet. Şimdi zarına bakalım. Bakın parçalanmıyor. Elastiki bir zarı var. Şöyle çekip ayırmak, bakın lastik gibi. Şimdi bir de tavuk yumurtası kıralım. Yalnız tavuk yumurtası kırmadan önce yumurta da çok sert. Yani yumurtanın sarısının da zarı çok sert. Zor parçalanıyor. Şimdi tavuk yumurtasını kıralım. Bakın. Bir defa da vuruyorsunuz. Zarına ulaşmanız çok kolay. Merhaba arkadaşlar. Bugün hindi yumurtası ama haşlama yapacağız. Tabii suya koyup haşlamayacağız. Yumurta haşlama makinesiyle, yani rafadan yumurta makinesiyle yapacağız. Önce yumurtalarımızı deliyoruz. Tabii daha önce tavuk yumurtasıyla yapıyorduk biz yumurta haşlamayı ve rafadan yumurta makinesinde ama hindi yumurtasıyla hiç denemedik. Yumurtalarımızın makinede patlamaması için, ısıdan çatlamaması için üzerlerine küçük bir delik açıyoruz. Tabii bu mermer deliniyor gibi zor oluyor. Şöyle koyalım karışmasın. Evet.
Tamam. Küçük bir delik. Bunun altında iğnesi var. Bilmeyenler için gösterelim. Belki herkes biliyordur. Tamam. Sesi duyuyorsunuz. Biz tavuk yumurtasını yumuşak kıvamda yemeyi seviyoruz ama bu yumurtalar biraz büyük olunca içine sıcaklık ulaşamayabilir. O yüzden orta ayarda, yumuşak değil, yani cıvık değil, orta ayarda, medium denen ayarda. Burada katı ayar var, hard var. Hard değil, medium. 5 yumurta. Ben suyunu doldurayım. Evet. Orta ayarda 5 yumurta ayarladık. Tavuk yumurtası gibi düşündüm. Fişini takıyoruz. Türkçe kılavuzlarda zaten önce fişini takın diye elektrikli aletlerde yazar. Çalıştırmak için tavsiyeye uyuyoruz. Yumurtamızın pişmeye başladı. Pişince düdük sesiyle pişmiş bize haber, piştiğini bize haber verecek. Sonra tadına bakacağız beraber. Hindi yumurtalarımız pişiyor. Bakın buradan fokur fokur kaynadığını görebilirsiniz. Bir 5 dakika sonra hindi yumurtalarımız hazır. Hindi yumurtalarımız pişti. Düdüğümüzün sesini duyuyorsunuz. Düğmemizi kapatıyoruz. Yumurtalarımız hazır. Yumurtalarımız hazır. Bir tanesini kırıp deneyelim. İyi, kolay kırılıyor. Demek ki haşlandıktan sonra kabuğu daha kolay kırılıyor. Ama zarı hala duruyor. Şöyle buradan zarını da çıkaralım. Bakın zarı çıktı. Zarının esnekliği biraz azalmış. Ama hala tavuk yumurtasından daha esnek zarı var. Evet, zarından daha kolay soyulabiliyor. Biraz daha açalım. Zarı kopmuyor.
Evet, yumurtamız taze olduğundan zarından ayrılması da zor oluyor. Şöyle bir alalım. Evet, sarısını da görüyorsunuz. Biraz da sarısından alalım. Sarısı yumurta tavuk yumurtasına göre biraz daha açık sarı oluyor. Halbuki bunlar tavuklardan daha doğal besleniyorlar. Hindi kabuğunun zarının sağlamlığını görelim. Evet. Zar görüyorsunuz hiç parçalanmadan ne kadar mesafe. Tavuk yumurtasında bu mümkün değil. Evet, şimdi parçalanabilir. Burası çok. Evet, görüyorsunuz. Şunu açabilseydik daha da ileri şey oldu, uzun olduğu görülecekti. Evet, böyle parçalanmadan böyle soyulabilir.